Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerimiz, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bugün nasip olursa inşallah e, ilçe müftümüz Sayın Yüksel Çelik hocamızla beraber ailede ibadet eğitimi konusu hakkında birlikte hasbihal edeceğiz. Rabbimiz inşallah bu tür güzel meseleleri güzel bir şekilde istişare edip istifade eden kullarımızdan olmayı bizlere nasip eylesin.
Amin.
Evet Sayın Hocam, öncelikle hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun.
Rabbim bizlere e, hayırlı vazifeler yapmayı, güzel işler yapabilmeyi ve başarılı olmayı nasip eylesin.
Amin. İnşallah. İnşallah.
Hocam, Ramazan-ı Şerif e, ayını ailemiz ile nasıl geçirmeliyiz? Ramazan-ı Şerif ayını nasıl e, fırsata çevirebiliriz? E, bu konu hakkında e, bizlere aydınlatmanızı rica ederiz.
Evvela e, içerisinde bulunduğumuz mübarek Ramazan-ı Şerif ayının e, hem ülkemiz hem İslam alemi ve hem de bütün insanlık için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz tabii ki.
Amin.
Evet, içerisinde bulunduğumuz dönem e, malum Covid e, salgınıyla mücadele ettiğimiz bir dönem. Bundan dolayı işte malum e, Ramazan ayı içerisinde teravihlerimizi camilerde kılamıyoruz. İftar etkinlikleri yapamıyoruz. Buna benzer etkinliklerden alışa geldiğimiz e, Ramazan etkinliklerinden maalesef mahrum kalıyoruz. Esasında bu mahrumiyeti biz fırsata dönüştürme gayretinde olmalıyız.
Evet.
Yani böyle bir olaydan mahrum kaldık, bu güzelliklerden mahrumuz deyip e, geriye çekilmek yerine bunu fırsata dönüştürme gayretinde olmalıyız. Her şeyimizi paylaştığımız, e, evimizde birlikte vakit geçirdiğimiz eşimiz, çocuklarımız elbette ki bu anlamda fırsatı değerlendirmemiz gereken ilk kişilerdir. Malum male, e, maalesef ki teravih namazını camide kılamıyorsak, evimizde çocuklarımızla birlikte, eşimizle birlikte cemaat oluşturmak suretiyle e, teravih namazını birlikte kılmaya gayret göstermeliyiz. Aynı zamanda mukabeleler konusunu da yine bu Ramazan'ı fırsata dönüştürerek evlerimizde çocuklarımızla birlikte, eşlerimizle birlikte Biz örneğin Kur'an-ı Kerim'i okuyarak, mukabeleyi okuyarak, onların dinlemelerini sağlayarak bu şekilde güzel bir fırsata dönüştürme gayretinde olmalıyız. Eğer bunu yaparsak bu Covid'den kaynaklı olan mahrum kaldığımız noktaları tam bir fırsata dönüştürmüş oluruz. Ki şu da herkesin malumudur. Maalesef ki son yıllarda özellikle medyanın, sosyal medyanın hızlı bir şekilde hayatımıza girmesi ve hatta çok yoğun bir şekilde hayatımızda yer almasından dolayı aile içerisinde bizler çoğu zaman eşimize, çocuklarımıza dahi e, hakkıyla vakit ayıramıyorduk. İşte bu Ramazan bizim için bu açıdan da güzel bir fırsat. E, bunu iyi bir de şekilde değerlendirip çocuklarımızla, eşimizle, ailemizle bu Ramazan'ı teravihiyle, mukabeleleriyle, e, iftarda bir araya gelmek suretiyle, iftar sohbetleriyle değerlendirecek olursak e, inşallah bu açığı bu şekilde kapatmış oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. Ee, çok önemli ve çok güzel konulara değindiniz gerçekten. Ee, bu bahsettiğiniz meseleleri de göz önünde bulundurursak, e, evlatlarımıza, e, küçük çocuklarımıza e, din eğitimini e, ve ibadet eğitimini e, biz, bizler nasıl vermeliyiz hocam? Bu hususta e, nelere dikkat etmeliyiz? Kimlerden destek almalıyız? E, bu konular da gerçekten çok önemli.
Evet.
Bunlardan da biraz bahsederseniz tabii ki çok memnun oluruz.
Evet, elbette ki çocuklarımız bizim geleceğimiz. Ee, bizler bugünün e, nesli, geçmişin çocuklarıydık. Bugünün çocukları da geleceğin yetişkinleri olacaklar. Yani bizim bir sonraki neslimiz olacak. Dolayısıyla e, biz çocuklarımızı hem milli değerlerimizle hem de manevi değerlerimizle yoğurarak ne kadar mükemmel hale getirip yetiştirirsek bizim gelecek neslimizi de o ölçüde sağlam hale getirmiş oluruz, sağlamlaştırmış oluruz.
İnşallah.
Bu anlamda e, çocuklarımızın sadece din eğitimi veya sadece milli değerlerimiz değil, ikisini birlikte çocuklarımıza vermemizin ne kadar önemli olduğunu burada net bir şekilde ifade edelim. İbadet boyutuna baktığımız zaman, çocuklarımızın ibadet eğitimi boyutuna baktığımız zaman e, biliyoruz ki ağaç yaş iken eğilir, atasözümüz var. Bunu esasında espriyle karışık bir dostumuz e, ağaç yaş iken doğrulur şeklinde e, ifade etmişti.
Evet.
Ters bakış açısıyla baktığımız zaman çocuklarımızı biz yetiştirebilmek için onlara vereceğimiz duyguları, maneviyatı, ahlakı, edebi, terbiyeyi yerinde ve zamanında vermemiz gerekiyor.
Evet.
Burada dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Birincisi, bugün ee, psikologların ifade ettikleri hususa göre bakıyoruz ki çocuklarımızın kişilikleri temel olarak dört, beş, altı yaşlarda oluşuyor.
Bundan dolayı Diyanet İşleri Başkanlığımız okul öncesi olarak ifade edilen ama bizim dört altı yaş Kur'an kursu olarak e, ifade ettiğimiz Kur'an kurslarımızı ülkemizin dört bir tarafında neredeyse her ilçemizde, hatta her beldemizde e, bu Kur'an kurslarımız açıldı elhamdülillah.
Elhamdülillah hocam.
Dolayısıyla e, bu Kur'an kurslarımızın açılmasının en önemli e, sebeplerinden birisi bu yaştaki çocuklarımıza en başta edep, ahlak, terbiye ve dinin temel esaslarını e, çocuklarımıza öğretebilmektir. Bundan dolayıdır ki bu yaştaki çocuklarımıza e, bu din eğitimini küçükken vermemiz hakikaten önem arz ediyor. Burada Diyanet İşleri Başkanlığı ve müftülükler olarak dört altı yaş Kur'an kurslarını açmak, onları insanımızın, çocuklarımızın hizmetine sunmak bizim sorumluluğumuzda, bizim görevimiz. Bununla birlikte e, biz bu sorumluluğu yerine getirdikten sonra vatandaşlarımızın buna ilgi ve alaka gösterip dört altı yaş grubu Kur'an kurslarımıza çocuklarını göndermeleri gerekiyor.
Evet hocam.
Aile içerisine geldiğimiz zaman, ailede ibadet eğitimi nasıl olur, nasıl olmalı konusuna geldiğimiz zaman evvela şunu ifade etmemiz gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman onun hayatında yapmadığı hiçbir şeyi ne ailesine ne diğer ashabına, insanlara hiçbir şekilde söylemediğini görüyoruz.
Evet.
Özetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin irşat metodunun temelini uygulayarak örnek olma oluşturuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir ailede biz çocuğumuza din eğitimi, ibadet eğitimi, ahlak eğitimi, edep eğitimi, terbiye eğitimi vermek istiyorsak öncelikli olarak biz onu yaşayarak çocuklarımıza göstermeliyiz. Örnek olmalıyız.
Kesinlikle.
Çocuklarımız bunu bizden görerek hayatına koymalıdır, yaşamına koymalıdır. Biz namaz kılmadığımız halde çocuğumuza namaz kılmasını söylersek o çocuk namaz kılmayacaktır.
Evet.
Biz oruç tutmadığımız halde çocuğumuza oruç tutmasını söylersek o çocuk oruç tutmayacaktır. Veya biz aile içerisinde çocuklarımızın yanında yalan söyleyecek olursak o çocuğa da yalan söyleme dersek o çocuk gülüp geçecektir.
Evet.
Dolayısıyla anne baba dürüstlüğüyle, edebiyle, ahlakıyla, ibadetlere olan düşkünlüğüyle öncelikli olarak çocuğuna örnek olmalıdır. Örnek olduktan sonra çocuğuna tavsiyelerde bulunmalıdır. Namazı kılmasını tavsiye edebilir, orucunu tutmasını tavsiye edebilir, güzel ahlaklı olmasını tavsiye edebilir vesaire. Bunu çoğaltabiliriz. Ama çocuğumuza ibadet eğitimi e, ailede verilirken anne babanın örnekliği çerçevesinde bu ibadet eğitimi verilmeye gayret gösterilmelidir.
Kesinlikle. Evet hocam, kesinlikle. Tabii bu anlattıklarınızdan e, Ben şöyle bir anlam çıkarıyorum. Şu, şu bir gerçek ki gerçekten çocukların eğitiminden sorumlu olanın anne ve babanın, yani ailenin olduğunu anlıyoruz. Bu noktada gerçekten anne ve babaya, ebeveynlere çok ciddi ve çok önemli bir görev ve sorumluluk düşüyor. İnşallah bütün kardeşlerimiz, hepimiz bu konuda Rabbimiz bizlere yardım eder inşallah hocam.
İnşallah.
Bu konuda Rabbimiz Teala bizlere Ramazan'ı fırsat bilip her türlü konuda başarılı olmaya noktasında Rabbimiz bizleri muvaffak eylesin hocam.
Amin, amin. Tabi muvaffakiyet e, Rabbimizden ama e, biz bir çaba sarf etmeliyiz, gayret göstermeliyiz. Akabinde muvaffakiyet Rabbimizden beklemeliyiz. Yani tevekkül bir kez daha burada devreye giriyor.
Kesinlikle hocam.
E, biz her türlü gayreti göstererek, her türlü tedbiri alarak e, bu hususlara dikkat etmeli. Akabinde muvaffakiyeti ve neticeyi Rabbimizden beklemeliyiz.
Tabi ayet-i kerimede buyuruluyor ya hocam. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلَ عَلَى اللّٰهِ.
Amenna.
Tam dediğiniz gibi Rabbimiz Teala inşallah azimli kullarından olmayı bizlere nasip eylesin hocam.
Amin. Tabi burada şu ayeti kerimeyi de hemen hatırlatmak istiyorum. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu lime tegulune ma la yef'alun. Rabbimiz burada bizleri uyarıyor. Ey iman edenler! Kendiniz yapmadığınız şeyleri başkasına niye söylüyorsunuz?
Evet hocam.
Dolayısıyla e, biz burada az önce ifade ettiğimiz çerçevede yapmadığımız ibadetlerimizi veya takınmadığımız güzel ahlakı çocuklarımıza tavsiye edecek olursak, onlardan bunu yapmasını isteyecek olursak bu beyhude bir beklenti olacaktır.
Kesinlikle hocam. Çok doğru söylediniz. Son olarak hocam şunu da hatırlatmak istiyorum ve üzerinizde birkaç kelam etmenizi rica ediyorum. Hocam evlatlarımız onların dünyasını ne kadar önemsiyorsak ahiretini de bir o kadar önemsemeliyiz. Yani bu dünya ve ahiret dengesi noktasında yani çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu hususta bizlere bir şeyler söylemenizi son olarak isteriz hocam.
Evet, e, esasında toplumumuzun en büyük problemlerinden bir tanesi bu. Biz çocuklarımızın doğduğu andan itibaren e, ileriki yaşlara gelinceye kadar dünyaya ait olan bütün ihtiyaçlarını en güzel bir şekilde karşılamaya gayret gösteririz.
Evet.
Yerine göre yemeyiz, yediririz, içmeyiz, içiririz. E, bu standart sözler ama bunları yaparız.
Kesinlikle hocam.
Ama çocuklarımızın ahiretine yönelik olarak neler yaptığımıza bakmaya gelince burada maalesef sınıfta kalıyoruz çoğunlukla.
Ne yazık ki hocam. Ne yazık.
Elbette ki istisnalar var ama bir anne baba çocuğunun kılık kıyafetini düşündüğü kadar, giyeceği ayakkabısını düşündüğü kadar, e, yiyeceğini düşündüğü kadar veya dünyevi ilimleri düşündüğü kadar ahiretine yönelik olarak kendisine lazım olacak edebi, terbiyeyi, ahlakı, Allah sevgisini, peygamber sevgisini, Kur'an sevgisini ve çocuğunun ibadet eğitimini maalesef ki düşünmüyor.
Ne yazık.
Toplumumuzda böyle bir hastalığımız var bizim.
Dolayısıyla bir anne baba evladını sevdiğini iddia ediyorsa o anne baba evladının dünyasından daha ziyade ahiretini düşünmelidir. Zira bu dünyanın gelip geçici olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve likulli ümmetin ecel.
Evet.
فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Her bir kişinin bir ecel anı vardır. Ömrü sona erdiği anda e, o ecel anı gelmiş demektir ve ayet-i kerimenin ifadesiyle o ecel anı geldiğinde ne bir an geriye ne de bir an ileriye gider.
Evet.
Dolayısıyla çocuklarımızın, Rabbim bütün evlatlarımıza hayırlı uzun ömürler nasip eylesin ve hiç kimseye de evlat acısı göstermesin.
Amin hocam, amin. Amin.
Ama şu bir gerçek ki kimin ömrünün ne kadar olduğunu Rabbimizden başka hiç kimse bilmez.
Evet hocam.
Ama ahiret hayatına baktığımız zaman ahiret hayatı ebedidir. İnnellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât ulâike ashabul cenne hum fîhâ hâlidûn. İman edip salih amel işleyenler, onlar cennet ehlidirler ve ebedi olarak orada kalacaklardır.
İnşallah.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar, inkar edenler, onlar da cehennem ehlidirler ve onlar da orada cehennemde ebedi olarak kalacaklardır. Yani bu dünyada nasıl yaşarsak ahiretimiz ona göre şekillenecek.
Evet.
Ve biz çocuklarımızı küçüklüğünden itibaren nasıl eğitirsek onların hayatları bizim eğittiğimiz ölçüler çerçevesinde şekillenecektir.
Evet.
Ve hayatları nasıl şekillenmişse ahiret hayatları da ona göre neticelenecektir. Dolayısıyla evladının ebedi olarak cennete gitmesini arzu eden bir anne babanın evladının dünyasını düşündüğünden çok daha fazla ahiretini düşünmesi, ona önem vermesi, ahiretine yönelik olarak yaşantısına çeki düzen vermesi noktasında çocuğuna ilgi alaka göstermesi gerekiyor.
Evet.
Ve bugün son olarak şunu ifade edelim. Ee, geldiğimiz noktaya baktığımızda toplum olarak çocuklarımızın her birinin elinde telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, internetler, sosyal medyalar ve bunların neredeyse tamamı kontrolsüz bir vaziyette çocuklarımızın kullanımına sunulmuş durumda.
Evet.
Bu çok ciddi bir tehlikedir. Çünkü elimize telefonumuzu veya tabletimizi veya bilgisayarımızı aldığımızda internet ortamında iyinin en iyisine ulaşabildiğimiz gibi maalesef ki kötünün de en kötüsüne ulaşma imkanına sahiptir insanlar.
Evet. Evet hocam.
Bu anlamda çocuklarımızın e, mutlak surette bir e, kontrol altında tutulması gerekmektedir. Anne babalara düşen çocukların eğitimi anlamında en önemli sorumluluklardan bir tanesi de budur.
Evet hocam. Ee, gerçekten e, çok önemli konulardan bahsedip çok iyi noktalara değindiniz hocam.
İnşallah.
Ee, ağzınıza sağlık. Ee, teşekkür ediyoruz. Ee, Allah razı olsun. Ee,
Tabi burada son bir temennimizi iletelim. Ee, bizi dinleyen, izleyen kardeşlerimiz için.
E, hamdolsun Ramazan-ı Şerif ayının içerisindeyiz. En güzel bir şekilde değerlendirmeye gayret gösteriyoruz. Ama konumuzun içerisinde yer aldığı gibi bu Ramazan-ı Şerif ayını çocuklarımızın ibadet eğitimi anlamında çok güzel bir şekilde değerlendirmek suretiyle bunu fırsata çevirmeliyiz. Evlerimizi ibadethanelere dönüştürmeli ve bunun hazzını aile olarak hep birlikte yaşama gayretinde olmalıyız. Rabbim inşallah bu mübarek Ramazan ayını hepimiz için hayırlara vesile kılsın.
Amin hocam. Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Rabbimiz Teala bizleri Ramazan-ı Şerif'i fırsata çeviren ailesiyle beraber her güzel günü aynı Ramazan gibi yaşayıp mutlu ve huzurlu bir şekilde hayat sürebilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramazanlar.